Bu dünyada herkes Down sendromluydu. İnsanlar kendi ayakkabı bağcıklarını bile bağlayamıyordu. Ama bir çocuk diğerlerinden tamamen farklıydı. Daha doğmadan önce doktorlar annesinin raporlarında bir gariplik fark etmişti. Çocuk büyüdükçe mahalledeki insanlar pencerelerinden onu izlemek için sıraya giriyordu. Anaokuluna başladığında tüm çocukların ayakkabı bağcıkları karışmış durumdaydı. Öğretmenler bile bu işi yapamıyordu. Ama o çocuk hepsinin bağcıklarını kolayca çözdü. Beşinci yaş gününde ona yeni deri ayakkabılar alındı. O, gözleri kapalıyken bile bağcıklarını bağladığında herkes hayretler içinde kaldı. Artık her sabah çocuklar onun bağcık bağlaması için kuyruğa giriyordu. Bir gün ailesi onu bir boks maçına götürdü. Ama çocuk boksörlerin neden sarıldığını anlamadı. Sıra ona geldiğinde karşısındaki rakibi ondan daha büyük ve güçlüydü. Ancak gong çalar çalmaz rakibini yere serdi. Salonda derin bir sessizlik oldu. Sağlık görevlileri ringe geldi ama ilgilendikleri kişi rakip değil, oydu. Testler sonucunda onun bir kromozomunun eksik olduğu ortaya çıktı. Herkes o eksik kromozomu bulmak için cebini, evini, hatta yatağının altını bile aradı ama bulamadı. Yıllar geçti. Ona özel tuvaletler, ayrıcalıklı otoparklar yapıldı. Ama bunların hepsi ona yabancı ve tuhaf geliyordu. Bir gün yerde açık bir bağcık gördüğünde eğilmek istedi ama insanların onu yine dışlayacağından korktu. O gece ailesinin sevgisi ona da sevilmek istediğini hatırlattı. Dışarı çıktığında pencereler bir bir kapandı. Yalnızlık içinde kaldı. Ailesi onu bir terapiste götürdüğünde aslında farklı bir bedene sıkıştığını fark etti. Normal olmak istediğine karar verip ameliyat kararı aldı. Hastanede yan yatağında başka bir kız vardı. Onun da ayakkabılarında bağcık vardı. Göz göze geldiklerinde bir şey değişti. İlk defa bu dünyada kendilerine benzeyen bir başka ruhla karşılaşmışlardı. Birlikte insanların ayakkabılarını bağlamaya başladılar. Günlerden bir gün birinin ayakkabısında bant gördüler ve aynı anda aynı fikre sahip oldular. Sonunda herkesin rahatça giyebileceği ilk ayakkabıyı tasarladılar. Bu ayakkabılar öyle popüler oldu ki herkes onlardan almak istedi ve dünya o gün şunu anladı. Zayıf gördüğümüz insanlar aslında dünyayı değiştirecek en güçlü olanlardır. Sence gerçekten farklı olmak dünyayı değiştirebilir mi? Düşüncelerini yorumlara yaz ve videoyu beğenmeyi sakın unutma.